Benim en büyük hedeflerimden bir tanesi, e, Sivas'taki en büyük şeylerimizden bir tanesi e, Avrupa'ya gitmekti. üç senedir üst üste Avrupa'ya gittik. Çok güzel de işler yaptık. Ama tabii ki bu işler öyle kolay olmuyor. Yani şöyle, yani iki günde, üç günde maç oynamak zorunda kalıyorsunuz. Sıkıntılı günler yaşıyorsunuz. Ve işte sezon başı herkesten önce sezonu açıyorsunuz. Orada maçlara başlıyorsunuz. Hem lig hem Avrupa aynı anda götürüyorsunuz. O zaman tabii ki sakatlıklar oluyor, yorgunluklar oluyor, bıkkınlıklar oluyor. O zaman takımın üstünde biraz sıkıntı oluyor. Esas bizi yoranlardan bir tanesi de seyahat. Yani Avrupa'dan buraya gelmek, buradan iki gün durup tekrar deplasmana gitmek. Onlar bayağı bir yıpratıyor takımı. Biz de elimizden geldiğince yapmaya çalıştık. Çok güzel şeyler de yaptık. Ülkemize çok puan da kazandırdık. Kulübümüze de maddi açıdan da iyi şeyler, kazançlar gelmiştir mutlaka. Hani güzel şeyler oldu. Bana göre yani Sivasspor bir Anadolu takım olarak ilk defa üst, üst üste giden bir takım olduk. Ve hem taraftarımız olsun, hem Türkiye'ye olsun çok güzel maçlar seyrettirdik. Anadolu takımı olarak mükemmel işler yaptık. Ben oyuncularımın hepsine tek tek teşekkür ettim. Gerçekten çok güzel günler yaşattılar. Yaşadık hep beraber. İnşallah önümüzdeki yılda aynı şekilde devam edeceğiz. Ligde şöyle dediğim gibi yani Avrupa bizi çok etkiliyor. Yani lig, lig maçlarıyla beraber. Şimdi örnek vereyim, çok basit bir örnek vereyim. Biz e, e, Fiorentina'ya gittik. Oradan oynadık. Dönüş saatimiz bizim sabah yedi buçukta burada olduk biz. Ve yedi buçuktan sonra antrenman gibi bir şeyimiz vardı akşama doğru. Ve oyuncuların yorgunluğu, uykusuzluklarından dolayı antrenmanı iptal ettik. Arkasından bir buçuk gün sonra da deplasmana gittik. Deplasmanda oynadık. Orada da rotasyona girdik. O arkadaşlarımızın bazıları sıkıntıları, problemleri vardı. Ve ondan sonra oradan tekrar o maçtan sonra döndük. Burada Avrupa maçımızı oynadık. İki gün sonra tekrar İstanbul'a gittik. İstanbul'da bir maç daha oynadık, geldik. Yani o yüzden de ligde dediğim gibi yani böyle bir ideal bir on birimizle hiçbir zaman sahaya çıkamadık. Ama yine de elimizden geldiğince de gayet iyi şekilde de maçlar kazandık. Örneğin işte deprem, gerçek hepimizin üzüldüğü yani çok çok sıkıntı yaşadığımız zamanlardı. O zaman çok iyi başladık. Alanya'yı Alanya'da yendik. Beşiktaş'ı burada yendik. Gayet iyi gidiyorduk. Ve ondan sonra maçlar iptal edildi. Başlıyoruz dedik, tekrar bir daha maçlar iptal edildi. Ondan sonra bu tempoyu tekrar kazanmak için de maalesef çok uğraşmamız gerekiyordu. Ve ondan dolayı da işte ligde dediğimiz sıkıntılar oluyordu. Bir de bizim buradaki en büyük sıkıntılardan bir tanesi de E, hazırlık maçı. Bizim hazırlık maçı oynamamız gerekiyor. Şu anda bile oynayamıyoruz. Yani e, çevremizde oynayacağımız bir takım yok. Ya gideceğiz Antalya'ya, kampa gideceksiniz. O da tabii ki kulübün bütçesine bağlı bir şey. Orada maç yapacağız. Ama en büyük sıkıntımız o yani. Bizim maç yapamamamız bizim aleyhimize oluyor. Çok aleyhimize oluyor. Ee, onun için burada en yakın olan işte Tokat Spor'la oynuyoruz. Ee, Belediye Spor'la oynuyoruz. Buradaki Belediye Spor'la oynuyoruz. Ee, Kayseri ile bir iki kere konuştuk ettik, bir türlü e, anlaşamadık. Onlar yoğun oldu, biz yoğun olduk. Yani en büyük sıkıntımız bizim maalesef o. Ama ligde biz iyi yere geleceğiz. Buna yürekten inanıyorum ben. Takımıma da güveniyorum. Tabii bu arada da Türkiye Kupası da var. Ee, o da bizim hedeflerimizden bir tanesi. Şimdi bu ara bizim için çok önemli. Sakat arkadaşlarımızın iyileşip gelmesi bizi çok sevindirecek. Bir de dediğin gibi üzecek olan şey de maç yapamıyoruz. Yani en kötüsü de o yani.